F C Mobile oynayacağız. <coughs> Emir'in isteğiyle. Emir istemeseydi bu videoyu çekmem. Atmam.
Çıktı mı annen yenge?
Evet evet.
Hı?
Evet, evet, ben video çekiyorum.
Tamam. Tamam, sen video çek.
Tamam. Evet, Emir Tots falan filan dedi. Şimdi o güncellemeye gireceğiz. Birinci haftadaki tüm ödülleri, al, ödülleri aldım ben zaten.
Hmm. Hı.
Oyun açılsın.
Hmm, Rafadan Tayfa. Bunu saklayalım da.
Oyuna öyle bir şey yapmışlar ki oyunda top sektiriliyor diyor.
Hmm, bak sen.
Evet.
Kuşum.
Evet, Emir için söylüyorum. Anneannemler geldi şu anda. Yani yüz abone olalım. Size özel bir video çekeceğim. Bunu herkes babamların videosundan biliyordu. Arkadaşlar bu arada çandan izleyenler Özel Sokak'ta internet gitti, şimdi geldi. on beş on bir iki saat boyunca gitti. O yüzden videoyu çekemedim. Atamadım. Oha! Liderlik tablosuna çıkarıldım. Whee!
Ne vıy?
Liderlik tablosuna çıktım.
Vıy, bak sen.
Evet.
Aferin sana ya.
Kahraman gizemli transfer. Öf, ne yapayım? on iki Eylül S C P gizemli transfer. on üç Eylül on üç Eylül kahramanlar güncellemeleri bahsediyor.
Hı. Hmm.
Bugün kaçı ya? Ya on dokuzu. Aç abicim tüm paketleri.
Bugün on dokuz.
Açılı bir oyun. Metro serisi. bir milyon para. Paradan bir şey gelmez ki Allah. Video yirmi beş dakika falan filan olabilir. Ama videoyu birazcık geç çıkacak. Bu arada Emir için özür diliyorum. Canlı yayın açamadım. Chat'te. Lütfen yorumlardan bir ara söylesin ya da okulda konuşalım Emir'le. Evet, bu arada küçük falan filan demeyelim. on sekiz yaşında falan filan değilim ben. Bayağı bir küçüğüm ben.
Bayağı bir küçük bir yaşta kanal açmak çok ee, bence ben çok bence şey gibi ya, böyle garip gibi. Aha, on beş T L'ye bir şey buldum. Evet arkadaşlar. Sıkıştım Allah aşkına. Sıkıştım. Tamam. Evet arkadaşlar. Evet, şu anda birazcık oynayamıyorum olabilirim. A F K'dayım çünkü. Çünkü tuvalet. Tuvalet. Tuvalete gidiyordum. Evet, burada osuruk sesi gelebilir. Özür dilerim. Emir, bu video bir tık daha uzun olacak sanki. Emir, lütfen yorumdan yazarsan sevinirim, sevinirim tabletinde. Yaman, Yağmur. Hepsi kanalınızdan, YouTube'dan yazarsanız çok sevinirim. Doğru, Emir biliyor özelliği çünkü Emir biliyor. Evin oynuyor bir tek. FIFA. Ben de FIFA gibi bir tane oyun oynuyoruz. Gir Allah aşkına buraya. Ya, Fabi, Fabi Also'da neden giremiyorum ki? İstanbul mucizelerini keşfettikten sonra dur bir dakika. Emir'in dediği yer burası değil. Metro yıldızları ha? Metro yıldızları burası. Giriş. Birinci haftanın ödülleri diyor. Metro yıldız oyuncusu. Gir Allah aşkına. Metro yıldız oyuncusu mu var Allah aşkına? Birinci hafta. Birinci haftadaki ödülleri <laughs> arıyorum. Ne var be birinci haftanın ödülünde? Gir. Gir. Gir abicim. Satılamaz oyuncular oha. Oha, Sneijder. Sneijder bir dönemler Galatasaray'da oynamıştı ama ben Beşiktaş. Neden ben bunu soru cevap videosunda söylemedim ki Allah aşkına? Bayağı bir YouTuber zaten shorts videolarında falan filan. Evet, yapılamıyor tuvaletim. Oh, evet arkadaşlar. Bu video kaç dakika olmuş diye bakacağım çünkü Emir'le yirmi yirmi beş dakikaya anlaştık. Birinci haftaya neden geçemiyorum ki Allah aşkına?
Ya geç Allah aşkına. Dene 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 diyor da. Nitro ödülleri, nitro takas için nitro yıldızlarını burada harca ve nitro nitro yıldızlarını diyor. E birinci haftanın ödüllerini alamıyor. Emir. Birinci haftanın ödülleri alınamıyor. Ben bir şey buldum burada. Oha be. Bir şey buldum, on milyon param olacak neredeyse. Evet. Oyun yüklenirse. Evet. Bir şey buldum, on milyon. <laughs> Oha, on milyon param var. Emir çok teşekkürler. Emir çok teşekkürler. Ben bu paketten bayağı bir alırım. Ne trofisiymiş ki bu Allah aşkına. Ben bu paketten on dört tane alıyorum. on dört tane. Dur bir dakika. Bende bayağı bir ne trofisi var. Bas. Direkt ya sayı olarak. Ben bundan yüz tane alırım. üç yüzmüş. Alacağım. Sizin için alıyorum arkadaşlar. Ben bundan bayağı bir alırım. Bu arada iyi ki kamera falan filan kullanmıyorum. Sevda teyze. Tamam. Evet. <laughs> Şuna bak. Şimdi bak, bakın şimdi bir.
Al bakalım.
Teşekkürler. Şimdi bir bakın. Parama. Deli gibi param oldu Allah aşkına. Nasıl bir para yaptım ben? Parama bakın Allah aşkına. Evet. Birazcık A F K kalacağım arkadaşlar. Oyuncu alalım. Pazara gireceğim, A F K kalacağım. Ama ama video devam ediyor arkadaşlar. Pazara gireceğim, A F K kalacağım. Evet. Sonra buradan burada A F K kalalım. Emir alınmıyor birinci hafta. Lütfen bana nasıl alınacağını söyle. Evet. Parası, pazara gireceğim, on milyon param var. Oha, Ronaldo kaç T L? O Ronaldo'yu almam lazım. Dur bir dakika. Bunu çekmedim. Açıl ısık. Allah aşkına. Evet. Ronaldo altı beş milyon T L. Oo.
Bitirdik mi partisini?
Ne, dur bir dakika, unutmuşum. Bayağı bir param var arkadaşlar. Emir'in istediği futbolcuyu alırım. on milyonluk param var. Hemen D K'ye doksan bir yazalım.
Bayağı bir. Bunlar kaç T L? Güzel bir oyuncu bulayım alacağım valla. Kızlar böyle FIFA falan filan oynamaz ama ablam bile oynuyor. Oo Fred, Fred. Foden, Foden, Foden. Foden da. Foden bende var mıydı? Bakmam lazım. Dur bir dakika. Emir kadromu göstermemi istemişti. Al Emir kadrom. İsterseniz bir düzenlemeyi değiştirin. Çünkü sanki böyle olmadı. dört üç düz böyle olabiliyor. Ama burada Ronaldo kötü oynuyor. Dur bir dakika. Aklıma bir fikir geldi. Ronaldo'yu doksan üç yap. Kane'i buradan al. Kane'i buradan al. Dur bir dakika. Kane'i buradan alacağım. Mo. Mo'ya bir tane oyuncu lazım. Şimdi Foden kalsın. Dur bir dakika. Otomatik kur diyeceğim. Bununla kaç kadroya gene gidiyor biliyoruz. Adam efsaneleri yaptı Allah aşkına. Ama ben Ronaldo'yu daha çok seviyorum. doksan üçe düşecek. Ama bunu yapmak zorundayım. Evet, yirminci dakikasında bırakacağım videoyu. Saat kaç olmuş? Oo, daha erken. Bayağı var. Evet, Mahrez yetiyor bir tek. Şunu açmaya deneyeceğim. Bunları kadrodan çıkarsam aslında ben... Ben de iki tane mi Mahrez var Allah aşkına? Bunları kadrodan çıkaracağım. Bunu koyacağım. Çıkar, çıkın Allah aşkına kadrodan. Çıkın abicim. Çık abicim sen de. Mahrez sen de, sen de iyi oyuncusun ama çıkman lazım canım da. So orta sahaya kim oynayabilir? So orta sahaya koydum seni. Takımın bayağı bir tutuyor. Ama paket açacağım böyle. Böyle kendimizi geliştireceğiz. Hemen bir dakika. Sen orada kal. Silin sen de. Evet, şu anda arkadaşlar çok iyiyiz. O paketi açar, açacak kadar paramız var. Emir şu anda kadromu ben bayağı bir gösterdim. <laughs> Bak, bakmışsındır umarım. Ya da videoyu durdurup bakmışsındır. Emir çok çok yani ya okulda söylersen sevinirim. Aha. Meksika. Mo. Bu kim Allah aşkına? Dolandırıldım.
Aa! Fermin Lopez. Güzel. Jeton alacağım birazcık daha. Nübel var. Verdim gitti adama. Emir, evet Emir on ikinci dakikası oldu ama video o zaman çok bayağı bir uzun olacak. Emir birazcık daha oynayıp bırakacağım. Kusura bakma. Ne yapabiliriz? Pazardan ben bir de şimdi teklif vereceğim. Bir dakika, doksan üçlük oyuncuları alabiliyorum ben sonra. Hemen şöyle doksan üç doksan bir yapalım. Uy Donnarumma. Ama bizim kale iyi mi? Dur bir dakika. Bizim kale iyi. Icardi. Icardi'yi alacağım. Teklif vereceğim Galatasaray'a. Detaylı görüntüle. Icardi'ye şu anda Okan Buruk'a teklif verdim. Icardi'yi hemen verdi Allah aşkına. Artık Osimhen geldi ya. Direkt verdi adam. Adam direkt Icardi'yi hiç düşünmeden sen şu takıma git dedi. Oha abi. Ben eskiden Icardi'yi falan filan zar zor buluyordum. Böyle ucuzuna. Ben eskiden Icardi'yi doksan sekize doksan seksen dörde yükselttim diye seviniyordum artık. Artık şu takıma bak. Kim, kim gelsin gel, gelse bize onu tek atarım ha. Kim almıştık biz? Icardi. Icardi'miz de bu. Satılmıyor, o yüzden hala duruyor hesapta. Heh, bu Icardi. Ronaldo'yu koydum valla. Icardi gol, Icardi ilk maçından gol atacak mı diye bakacağım. Oynadan hemen bakalım bakalım. Görev moduna girelim. Görev modunda eskiden bir şey maç yapılıyor ama artık yok. Tamam girelim bir.
Ne, ben burada şampiyon musun zaten? Ama buna girelim o zaman. Buna girebiliyoruz. Evet, çeyrek. Hemen bir ilk önce beceri hareketinden bahsedeyim. Bu arada en zor düşündüğüm yoktu. Evet arkadaşlar, şu anda videonun on beşinci dakikası. Şu, şu üçüncü görev üç tane şey, şey falan filan yapayım. İki tane hak vereceğim kendime, yapamazsam çıkar, videoyu bitiririm, çıkarım. YouTube'da takılırım ya da Brawl Stars'ta takılırım. Bugün aslında Brawl Stars videosu atacaktım. Okulda Emir yok FIFA at, yok FIFA at deyince ben de FIFA'yı attım valla. F C Mobile FIFA ile aynısı neredeyse. Evet. Ama bu kolaymış be. Anam çıkıyordum. Anam bas abi. Ay. Kırdık. Aa. Arkadaşlar. Öyle bir şey yaptım ki inanamazsınız. Yeniden dene. Paramızı verdik. Bak sizin için harcıyorum ben bu paraları. Bu arada bir Nisan şakalarına özel oyun böyle bir paket vermişti. İlk oyundu, on oyundu böyle değil mi ya? Çok güzeldi. Ben şu şakaları hiç sevmiyorum ama oyunun ya. Böyle ni, nitro çıkıyor, nitro çıkıyor ama böyle paket çıkıyor. Ama paket çıkmıyor. Kazandık. Şimdi diğerine gidiyoruz. Devam et. Yarı finaldeyiz. Ya, umarım şeye değildir be. İnsan koç koşturmacıdır umarım. Puan topladığımız var ya. Ondayım çünkü birazcık. Bu, ya, hedefleri vur. En sevmediğim hedefleri vur ya. En alttakileri vurabiliyorum bir tek o kadar. Uy fenayım. Atar mı oradan? Ya atamıyor ki, doğru düzgün atamıyor adam. Uy tam bu sefer atar. Ya bu sefer atarsın be. Ya atarsın be bunu da. Ya oyun neden algılamıyor beni? Oradan atar artık. Ya, ya oyun beni neden anlamıyor? Vallahi artık arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Oyuna sinir oldum. Hepinize bay bay. Bu video birazdan yayında olur.